Stream. Okay. Selam, selam arkadaşlar. Burada mıyız? Hala %100 <laughs> emin olamadığım bir noktadayım. Hızlıca kontrol edeceğim bir şeyleri. Evet, live'ım. Oo, LinkedIn hesabıma girdiğimde burada live kendimi görebiliyorum. Duvar kağıdımda beni görebiliyorsunuz. Profilime girmeniz de yeterli galiba. Wow. Bunu bilmiyordum. Çok teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi geçtiğimiz hafta 4 anlaşmadan bahsetmeye başlamıştık. Kelimelerini özenle seç konusundan bahsettik. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Bugün yeni bir donanım deniyorum. Umarım size ulaşıyordur sesim. Emin değilim. Eğer birisi bana bir şey verirse, bir mesaj atarsa müteşekkir olurum kendisine. Merhaba, merhaba. Evet. Evet geliyor. Oley! Bir LinkedIn user bana evet geliyor dedi. Süper, çok teşekkürler. O zaman hızlıca başlıyorum. Çünkü bugün 15 dakika hedefimi geçmemeyi başarmak istiyorum. En son ne demiştik? Sözlerimizi özenle seçerek kendi hayatımızı, etrafımızdakilerin hayatını derinden etkileyebiliriz. Ve en büyük zehirlerden birinin dedikodu olduğundan bahsetmiştik ve yeni bir dersi alacağınızı ve o dersi bir arkadaşınızın ağzından daha girmeden dinlediğinizde aslında kendiniz yorumlayamıyorsunuz. O size bilgi veren kişinin gözünden yorumladığımızı kaçırmamayı konuşmuştuk. Şimdi bu kelimelerimizi özenle seçme konusuna hızla devam edelim istiyorum. Bu gerçekten çok büyük etkiye sahip bir anlaşma. Bu anlaşmayı eğer biraz feshedebilirsek, yani negatif anlamda kullandığımız kelimelerden arınabilirsek hayatımız etkileniyor. Nitekim benim de öyle oldu. Şimdi kitabın 50. sayfasından sonra tekrar devam ediyorum. Altını çizdiğim bölümleri sizinle paylaşmak istiyorum. İnsan sürekli kendisiyle konuşan bir varlıktır diyor. Bunu kabul etmeyen var mı içinizde? Yani sürekli zihnimiz bize bir şeyler söylemiyor mu? Evet, harikaydın. Evet, bugün çok enerjiksin. <laughs> Benim zihin biraz pozitifçi. Ama burada bazı örnekler de var. İşte çirkinim, yaşlanıyorum, saçlarım dökülüyor, hiçbir şey anlayamıyorum, asla yeterince iyi olamayacağım, asla mükemmel olamayacağım gibi cümleleri de farkında olmadan kurduğumuz oluyor. Şimdi bunların artık sözün ne olduğunu ve ne yaptığını anlamaya başladık mı? İnanıyorum ki bunu birlikte başaracağız ve bu birinci anlaşma, sözcüklerinizi, sözlerinizi ya da kelimelerinizi özenle seçin anlaşmasını kavradığınızda yaşamınızda olabilecek tüm değişimleri de görmeye başlarsınız. Kavrayanları bilsem de bilmesem de her yere dolup taşmasını diliyorum, böyle sözlerini özenle seçmeyi kavrayan kişilerle dolmasını diliyorum etrafımızın. Eğer bunu kavrayabilirsek önce kendimizle olan ilişkimizde bir değişim olur. Sonra diğer insanlarla, özellikle de sevdiğimiz kişilerle olan ilişkimiz derinden farklılaşır. Yani haklı çıkmak adına dil dökmeyiz, kendimizi ve etrafımızı üzmeyiz. Aslında bizim savunduğumuz konu sadece bizim algımızdır. Merhaba, bugün nedense sizleri LinkedIn user olarak <laughs> görüyorum ben. Bilemedim nedenini ama önemli değil. Yorumlarınızı hepinizin bekliyorum. Sözcüklerimizi özenle seçme konusuyla devam ediyoruz ve kitabıma da bakarak sizlerle paylaşıyorum. Şu bölümü okuyarak devam edeceğim. Birinci anlaşmayı benimseyerek ve sözümüzü özenle seçersek bir süre sonra zihnimiz ve bireysel ilişkilerimizdeki iletişimimiz duygusal zehirden arınacaktır. Yani yıllardır farkında olmadan kim bilir hangi kelimeleri kullanıyoruz. Bu arada yorumlar bölümüne bir QR kod ve bir link bıraktım. Sizden rica ediyorum, orada fark ettiğiniz, kendi kullandığınız kelimelerinizi yazmanızı istiyorum. Canlı yayına katılamayan, sonradan izleyen arkadaşlar da o linkler bir süre aktif olacak. Lütfen orayı kullanın ve bakalım biz bir komünite olarak hangi kelimeleri daha çok kullanıyoruz? Hatta o en çok gördüğümüz kelimeleri de belki içimizde koçlar vardır, psikologlar vardır, bu konuyu derinden anlayabilen kişiler vardır. O kişilerin de yorumlarını rica ederiz diye düşünüyorum. Şimdi bu sözcüklerimizi özenle seçmek aslına bakarsanız bize bir bağışıklık sistemi kazandıracak. Bana sorarsanız kendi yolculuğumdan hareketle öz saygı, öz saygı konusunu da ben kendi bakış açımla bazı kitapları refere ederek sizlerle paylaşacağım gelecek dönemde.
Öz saygımız yüksekse rahatız arkadaşlar, konforluyuz. Bu konfor ne demek? Hep aynı şeyleri yapıyoruz, ne olacağını biliyoruz, farkındayız demek değil. Olan olaylara sağduyulu, sakince, hiçbir şeyi kişisel algılamadan tepki verebiliyoruz demek. Böylelikle sizi ikinci anlaşmayla tanıştırayım. Hiçbir şeyi kişisel algılamayalım. Bunu gelecek hafta konuşacağız. Ancak burada kelimelerimizi özenle seçtiğimizde ve sözcüklerini özenle seçmenin farkındalığına ulaştığımız zaman bakın ne olacak. Başkalarının negatif telkinlerine karşı bağışıklık kazanacak ve size söylenen olumsuz sözlerden etkilenmez hale geleceksiniz. Çünkü bileceğiz ki o kişinin bakış açısı. Sizinle ilgili bir durum çoğu zaman yok. Burada geri bildirimle kişisel algılamamayı da ben kendi adıma nasıl ayırt ettiğimi sizinle paylaşacağım gelecek hafta. Ve bu sözlerimizi özenle seçmeyle ilgili kitaptan son şu cümleyi paylaşacağım. Sözlerinizi sevginizi paylaşmak için kullanın. Benim de sorduklarında Ayşegül hayat felsefen nedir diye düşündüm. Gerçekten nedir? İnsanlar birbirine iyi gelmeli. Birbirimize iyi gelmeliyiz. Bu o kadar basit, o kadar kolay ki karşımızdaki kişide gördüğümüz pozitif bir özelliği söylemek, belki o onun farkında değil, farkındalık sağlamak bence harika bir etki oluyor. Geçtiğimiz haftaki yayından sonra benimle bir arkadaşımız bir farkındalığını paylaştı. Ben de sordum, bunu tüm izleyenlerle paylaşalım mı, ne dersin diye. O da bunu seve seve kabul etti. Hatta bir önceki yayında bu paylaşan kişilerle benim de bir paylaşımım olacak demiştim. Kendisi ismini paylaşmamda sakınca olmadığını söyledi ama gene de ben paylaşmayacağım. Eğer isterse kendisi yorumlarda kendi düşüncesini yazabilir. Ama bu yaptığımız yayınlardan sonra benimle bireysel farkındalığını ya da bir şeyleri daha farklı yaparak hayatında küçük de olsa değişiklikler yapan kişilere hediyem olacak. Son dönemin kitabı Mümin Sekman'dan Ramenciler. Bu kitabı hediye edeceğim. O kişiye de bu hafta içerisinde göndereceğim. Yalnız bir tane değil, iki tane hediye edeceğim. Neden mi? Çünkü ben etki etmenin önemini, getirisini paylaştıkça bize olan geri dönüşü doğru kişilerin kavramasına aracı olmak istiyorum. İki tane kitabı arkadaşa göndereceğim, hediye edeceğim.
Ve şimdi değişik bir şey paylaşacağım. Bu yazdığı metni paylaşmamız için tekrar bir yazıp paylaşmıştı. Onu paylaşmayı deneyeceğim sizinle. Umarım <laughs> başarabilirim. Haydi bakalım. Sizinle şu an tüm ekranımı paylaşıyorum galiba. Amatör bir şey ama şu anda görebiliyor musunuz? Şöyle bir mesaj gelmişti. İyi akşamlar hocam. Az önce yayınınızı izliyordum da kendimde daha önce yaptığım değişiklikten bahsetmek istedim. Ben yayınlayabilir miyim deyince bu kısa kısmıydı, ben daha uzun yazayım dedi ve bu metni gönderdi bana. Okuyorum şimdi hepimiz için. O zaman konuyu biraz daha derin anlatayım. 2015 yılında Amerika'ya üniversite okumak için gittim ama bu benim değil, tamamen babamın isteğiydi. Gittiğim ilk günden beri yapabileceğime çok inanmıyordu zaten. Şimdi bu cümleyi de gelecek dönemlerde belki düşünürüz tekrar. En azından 3 ay orada kalır, tatil yaparsın düşüncesindeydi ama ben 18 yaşında farkındaydım bu düşüncenin çok saçma olduğundan. Zaten ilk Amerika'ya gittiğimden beri her gün beni arayıp Amerika'dan bir ürün bul, Türkiye'ye satalım diyordu. <clears throat> Bütün odak noktası ticaret yapmaktı ama benim öyle değildi ama anlatamıyordum kendisine. 3 yıl boyunca hem İngilizce öğrenip hem de bir yandan da çalışıyordum. 3 yılın ardından Türkiye'ye tatile gitmek istediğimi söyledim babama. Daha sonra bana ne gerek var, kal orada çalışmana bak dedi ama benim planım 3 ay Türkiye'ye gelip tatil yapıp 2 yıl daha aralıksız çalışmaktı. Ama her zamanki gibi beni dinlemek yerine kendi bildiğini yaptırdı. Ben o gün kendisine çok sinirlendim ve kavga ettikten sonra kendisiyle 1,5 yıl konuşmadım. Bu tabii ki hepimizin kalbini incitiyor. Hiçbir zaman böyle bir şey olsun istemeyiz. Ne baba oğul, baba kız ya da hiçbir kimse arasında. Ama sonrasında bakalım neler olmuş. Bundan sonrasında işler tamamen değişti. Amerika'da derslerden geçme notu 70. Yani en az 70 almamız lazım dersten geçmek için. İlk zamanlar çok takmıyordum notları ama Arizona State Üniversitesi'ne başlayınca notların önemini gördüm ve aslında A almanın çok zor olmadığını anladım. Babamla konuşmayı kestikten sonra benim derslerim bir anda yükselmeye ve benim okula olan motivasyonum daha da artmaya başladı. Tabii bunda öğretmenlerimin ve direktörümün etkisi de çok. Bu gazla ben son iki dönemde ortalamamın 3,5 üzerinde olmasından dolayı başarı belgesi aldım ve bunu Türkiye'deki hocalarıma söyleseniz inanmazlardı. Çünkü ben hiçbir zaman Türkiye'de ezberci eğitime adapte olamadım ve Amerika'daki deneyim odaklı sisteme daha yatkın olduğumu fark ettim. Günün sonunda şunu anladım. Hayatımda beni demotive eden insanları çıkardığımda Onların isteklerini yapmak yerine kendi istediklerimi yapmaya başladığımda başarılı olduğumu gördüm. Ve o günden sonra eğer bir düşünce kafama yatmıyorsa yapmıyorum. Önemli olan benim o işi yapma isteğim diyor buradaki paylaşım yapan arkadaşım. Umarım bu paylaşımı size de gösterebilmişimdir az önce. Kelimelerimiz, işte hangi kelimelere maruz kaldığımızda hangi kelimeleri kullandığımız kadar önemli. Şimdi son olarak bakalım bizim ankete kimler giriş yapmış? Lütfen giriş yapın. Şu an sonuçlara bir bakmaya çalışıyorum. Bir kişi sadece giriş yapmış ve seçtiği kelimeler doğru ve yanlış imiş. Ben kendi kelimelerimden bahsetmiştim. Daha çok yapmam lazım, yapmam gerekiyor gibi caydırıcı etkiye sahip kelimeleri kullanıyordum maalesef. Bunları çıkardım ve karşımdaki kişilerle konuşurken de daha doğru kelimeleri tercih etmeye başladığımdan beri hayatımda derin değişiklikler oldu. Dinlediğiniz için ya da sonraki dönemde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bu kelime anketimize giriş yapmaya devam edin. Bu vesileyle sizinle şey de paylaşmaya karar verdim. Aslında benim hem doktora, yani hem akademik hayat hem pratik hayat beraber gitti. Nasıl gitti? Bu konuda da çok soru geliyor. Belki bir ara konuşuruz. Yani aynı konuya, benzer konulara odaklanmaya çalıştım. Yani işimde kafamı yorduğum, odaklandığım temel projeleri doktoradaki derslerimle örtüştürmeye çalıştım gibi kaba bir örnek vereyim. Bu vesileyle bugünlerde de aklımda olan konular, okuduğum kitaplar. Mümin Sekman'ın Ramencilerinden bahsetmiştim zaten. Geçtiğimiz hafta sonu yeni kitaplar edinmiştim. Birincisi Guy Kawasaki'den ve Peg Fitzpatrick'ten Sosyal Medya Sanatı adlı kitap. Bu kitabı aslında LinkedIn'de daha doğru bir etkileşim kurmak için, sizlerle daha etkin paylaşım yapmak için kullanacağım. Şu anda inanıyorum ki beni çok doğru 5000'in üstünde kişi takip ediyor. 8000'i geçti takipçi sayısı. Ama bunların yarısından fazlasının ben doğru kitle olduğuna neredeyse eminim. Aldığım dönüşlerden dolayı bana doğrudan mesaj atmayan ama herhangi bir etkinlikte de karşılaştığımızda bana bunu ifade eden çok kişiyle karşılaşıyorum. Bendeki duygu, hisler anlatılamayacak durumda. Limbik beyin <laughs> çalışıyordu.
Neokorteks kelimelere dökemiyordu diyorum. Bir diğeri de gene Guy Kawasaki'den Girişimcinin El Kitabı 2.0. Müthiş bir kitapmış. Bayıldım. Hatta burada özellikle yeni odağım girişimci ekosistemi olduğu için girişimciler için hashtag ile gördüğüm, faydalı olacağını düşündüğüm konuları da sizlerle post olarak paylaşmaya başladım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Daha geniş kitlelere pozitif etki edebilmek için birbirimizle bir arada olmalıyız. Sizlerin de her zamanki gibi desteğinizi esirgemeyeceğinize eminim. Haydi bakalım. Herkese harika bir akşam, harika bir cuma, harika bir hafta diliyorum. Çok sevgiler.